Tokat'ın Yeşilyurt ilçesinde traktör devrildi. Meydana gelen kazada bir kişi hayatını kaybederken, bir kişi de yaralandı. Kaza, Yeşilyurt ilçesine bağlı Büget köyünde meydana geldi. Alınan bilgilere göre, 18 yaşındaki Hasan Demirel tarafından kullanılan 60 YA 996 plakalı traktör, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu devrildi. Devrilen traktörün altında kalan Demirel ile yanında yolcu olarak bulunan 15 yaşındaki H.A. yaralandı. Yaralılar sağlık ekipleri tarafından ambulansla Yeşilyurt Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada yapılan ilk müdahalenin ardından durumu ağır olan Hasan Demirel ambulansla Tokat Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Demirel, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Jandarma ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.